Kıdrağını mı kuracağın yoksa, ha? Bas git buradan! Kışın kapımda ağa merzak parası diye ağlayan... ...Elimi ayağıma kapanan sen değil miydin? Verdiğin üç kuruşa karşı toprağımı elimden alacağını bilseydim... ...Acımdan ölür, karımı, oğlumu kendi elimle keserdim. Kapı gibi senet var elimde... ...Şahitlerin önünde imzaladın. Okuma yazma bilmediğimden faydalandım. Şahitlerin de senin gibi köpek! Aldattın beni! Kime ispat edeceksin deli toprağı? Söze değil, senede itibar eder hakimler. Bu toprak benimdir. Kimse cesedimi çiğnemeden giremez toprağıma. <laughs> Ay, öyle mi dersin? <laughs> Bir daha gelem deme ha. Bu defa beynine. Mahsulü kaldırınca gelir paranı atarım önüne. Faiziyle barbar. Hadi yürü. Sağ ol baba. toprak doyursun. Konuşma! Ne konuşmayacağım? Bu aç gözlülüğün yüzünden bir gün cesedini getirecekler bana. Tövbe de kadın, tövbe de çarpılacaksın! Konuşacağına kapıyı açsana! Sana kapıyı aç dedim! Tamam, açtık, açtık! <laughs> Merhaba bacım, geldi ağam! Gelsin! Gelsin! Geçmiş olsun ağam! Sağ olasın! Sen de sağ ol ağam! Merhaba bacım! Gel hele, gel, gel! Emret ağam! Estağfurullah! Otur hele, dinle beni! Tamam, tamam oldu gari. Hadi şimdi yalnız bırak bizi. Onlar da kalsın, hadi dedim. Otur, hmm. otur. Hmm. Şimdi gözünü aç, iyi dinle beni ökkeş. Yapacağın iş mühimdir. Hele benim tarafımdan yapıldığı asla bilinmemeli. Anlarsın ya. Ona ne şüphe ağam. bana ne zaman saz çalmasını öğreteceksin? Hele biraz daha büyü öğretirim. Anama çığırdığın Türkin'in namesini çıkarıyorum baba, bak! Baş biraz! Hadi hazırlan bakalım, gidiyoruz, iş çıktı! İçma hemen! Otur şöyle de, birlikte içelim! Ben içmek istemiyorum! İçeceksin! İçmeyeceğim! İçeceğim, içeceğim dedim ben içeceğim. <laughs> ha, şöyle, <laughs> ha, ulan ne inatçı avratsın be? Kadın kız mı biraz kocasına uymalı. Onun arzularını yerine getmeli. Boşla mı gittim kız seni İstanbul'dan?

おお <laughs> <laughs> <laughs>